İspanya bir süredir gündeminde tuttuğu A B D yapımı F otuz beş savaş uçaklarını satın alma planını süresiz olarak rafa kaldırdı. İspanyol basınından El País gazetesinin hükümet kaynaklarına dayandırdığı habere göre Madrid yönetimi artık F otuz beş programında yer almayı düşünmüyor. İspanya Harrier uçaklarının emekliye ayrılacağı iki bin otuz sonrası için F otuz beşleri potansiyel aday olarak değerlendirmişti. Ancak yüksek maliyet, A B D teknolojisine bağımlılık ve Avrupa savunma sanayini destekleme hedefleri nedeniyle bu seçenekten vazgeçildi. Savunma Bakanlığı kaynakları ülkenin yeni savaş uçağı ihtiyacının Eurofighter Typhoon ya da iki bin kırk sonrası devreye girmesi planlanan Avrupa Ortak Üretimi Future Compact Air System'le karşılanacağını bildirdi. iki bin yirmi beş savunma bütçesinin yüzde seksen beşinin Avrupa'dan tedarik edilen sistemlere ayrılması da bu tercihte etkili oldu. İspanya'nın F otuz beşten vazgeçtiği bu süreçte Türkiye ile yeni bir işbirliği dikkat çekiyor. Geçtiğimiz aylarda iki ülke arasında HÜRJET Jet eğitim uçağı için stratejik bir mütabakata varıldı. Anlaşmaya göre İspanya, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Hürjet'ten yirmi dört adet satın almayı planlıyor ve ortak üretim süreçlerine dahil olmayı hedefliyor. Madrid yönetimi Hürjet'i hem jet eğitim uçağı hem de hafif taarruz kabiliyetiyle bir platform olarak değerlendirmeye aldı. Bu adım Türkiye ile İspanya arasındaki savunma işbirliğini havacılık alanına da taşımış oldu. Daha önce korvet üretimi ve deniz platformları alanında işbirliğine giden iki ülkenin F otuz beş sonrası dönemde ortaklıklarını HÜRJET üzerinden derinleştirmesi bekleniyor.